Ohm yasası ile ilgili birçok problem sizlerin kafasını karıştırıyor. Şimdi bu kafa karışıklığını giderebilmek için şöyle bir yöntem geliştirmek istedik. Bu yöntemde Ohm yasası uygulamalarını yapabilmeniz için, bunlarla ilgili çıkabilecek olan soruları çözebilmeniz için ilk önce devre analizi yapmanızı öneriyoruz. Ha, devreye bakarsınız, dirençlerin durumu bellidir. Yani kimler seri, kimler paralel bellidir. O zaman devre analizi yapmanıza gerek kalmaz. Ancak devrede eğer en ufak bir şüpheniz varsa, acaba kim seri, kim paralel tarzında bir kafanızda soru işareti varsa yapmanız gereken şey devre analizidir. Yani ilk adımda devre analizinizi yapmanız gerekiyor. Devre analizini nasıl yapıyorsunuz? Daha önceki videoda da söylediğimiz gibi harflendirme yöntemi kullanarak kimlerin seri, kimlerin paralel olduğunu çıkartıyorsunuz. Daha sonra akım takibini yapacaksınız. Yani akım takibini de söylemiştik daha önceki videoda. Akım takibini gösterip akımın dolaştığı yolları belirlediğiniz takdirde artık bundan sonrası potansiyel paylaştırma veya akım paylaştırma olacaktır. Şimdi potansiyeli seri devrelerde paylaştıracaksınız. Potansiyel paylaşımı seri devrelerde olacak. Akım paylaşımı ise paralel devrelerde olacak ki bu da Ohm yasasının özelliklerinden. Bunları yaptığınız takdirde karşınıza çıkacak olan herhangi bir Ohm yasası ile ilgili soruyu çok rahat çözebileceksiniz. Şimdi bunlarla ilgili bu paylaştırmaların nasıl yapıldığına ilişkin biraz örnek verelim. Ondan sonra sorular üzerinde bunları uygulamaya çalışalım. Bu paylaşımı anlatabilmek için üç tane şu şekilde bir basit devre çıkarttık. Şimdi ekok kavramına göre paylaştırmaya çalışacağız. Yani en küçük ortak katlara göre paylaştıracağız. Bunun sebebi aslında buradaki geçen akımların aynı olması. Ekok olarak da bu akımları baz almaya çalışacağız. Çünkü seri devrelerde biliyorsunuz akımlar eşittir. Her dirençten geçen akımlar eşittir. Şimdi bu akımları baz alıp ona göre en küçük katları dikkate de alarak paylaştırmaya çalışacağız. Mesela burada R'ye R var. Yani bu bire bir demektir. Bir kata bir kat. Yani kat kat varsa toplam iki katınız var demektir. Potansiyeli, ana potansiyeli, paylaştırmamız gereken potansiyeli iki kata bölersiniz. Buradan V bölü iki K çıkıyor. V bölü iki K'nın artık katlara göre, yani bir katı bulmuş olduğunuz, bir katı bulduğunuz için V bölü ikisi, yani bir katı buraya, bir katı da buraya gider der ve buradaki potansiyeli V bölü iki olarak, buradaki potansiyeli de V bölü iki olarak paylaştırmış olursunuz. İkinci devreye baktığımızda burada bire iki oranı var. Yani bir kat, iki kat. Toplam katınız üç. Bu yüzden V'yi üçe bölersiniz. Bir katı bir yere, iki katı bir yere gider. Ha, nereye bir kat gider, nereye iki kat gider? Bunu Ohm yasasının formülüne göre, yani V'ya göre belirleyeceğiz. Buradaki I sabit olduğu için, bütün dirençlerden geçen akımlar aynı olduğu için Potansiyelle direnciniz doğru orantılıdır. Yani doğru orantılı olarak katı paylaştıracaksınız. Büyüğe büyük gidecek, küçüğe küçük gidecek. Bu yüzden buraya V bölü üç giderken buraya iki V bölü üç gidecek. Son devreye baktığımızda iki R, üç R en küçük ortak katları altı bunların. En küçük ortak katları altı olduğu için bunu üç ile çarpıyoruz. Bunu iki ile çarpıyoruz ortak katı elde edebilmek için. üçe iki oranı var yani. Toplam katımız beş oluyor. Toplam katı ana potansiyelimize bölüyoruz. iki V bölü beş ve bu bir katı veriyor bize. Bir katı veriyorsa bunun iki katı dört V bölü beş olacaktır. üç katı altı V bölü beş olacaktır. Yani sizin potansiyelleriniz dört V bölü beşe altı V bölü beş olarak paylaştırılacaktır demektir bu. Hangisine ne kadar gider? Doğru orantılı olarak gideceğini söylemiştik. Bu yüzden büyüğe büyük, küçüğe küçük gidecektir. Yani üç R'ye altı V bölü beş gidecek. iki R'ye dört V bölü beş gidecek. Bu potansiyeller toplandığı takdirde, sağlamasını da bu şekilde yapabilirsiniz. Bu potansiyeller toplandığı takdirde bana ana potansiyeli vermesi gerekiyor. Yani iki V'yi vermesi gerekiyor. Buradan da iki V'yi verdiğini görüyorsunuz. Şimdi sayısal bir örnek yapalım. Mesela bizim elimizde şu şekilde altı ohmluk bir direnç olsun. Şu şekilde de sekiz ohmluk bir direnç olsun. Paylaştırmamız gereken potansiyel yetmiş volt olsun. yetmiş voltu paylaştırmaya çalışalım. Şimdi burada yapmamız gereken şey maviyle gösteriyorum. altı ve sekiz ohmluk dirençlerin en küçük ortak katlarını bulmak ki en küçük ortak katları bunların yirmi dörttür. yirmi dört olduğu için bunu dört ile çarpmanız gerekiyor. Bunu üç ile çarpmanız gerekiyor. Bunlar katlar bizim için. Bu katları topladığımız takdirde yedi olduğunu görüyoruz. O zaman yetmişi yediye bölüyoruz. Böldüğümüzde çıkan on değeri bizim bir katımızın değeridir. E, dört kat bir yere, üç kat bir yere gideceğine göre demek ki bunu biz kırk volta otuz volt olarak paylaştırabileceğiz. Kime ne kadar gidecek dersek doğru orantıya göre büyüğe büyük, küçüğe küçük gidecektir. Yani sekiz ohm'a kırk volt giderken altı ohm'a otuz volt gidecektir. Bunu tekrar Ohm yasasından kaynaklı, yani vırdan yakalarsanız eğer potansiyeli dirence böldüğünüzde akımı vermesi gerekiyor. Yani otuz bölü altıdan buradan geçen akımın değeri beştir. kırk bölü sekizden buradan geçen akımın değeri tekrar beştir. Buradan da akımların sabit olduğunu görüyoruz. Şimdi başka bir örnek verelim. Bu sefer kesirli sayılar olsun. Mesela elinizde bir R bölü üçlük direnç var. İşlem yaptınız, böyle bir şey çıktı.
Bir de R direnciniz var. E ben bunu V potansiyelini burada paylaştırmak istiyorum dersek eğer, burada da görebildiğiniz gibi aslında bire üç oranı var ama diyelim ki göremediniz ya da çok daha farklı bir şey çıktı. Amacımız bunu anlatmak. Kesirden kurtulmaya çalışın. Genişletin yani. Kesirden kurtulabilmek için genişletme yaparsınız. O yüzden bunu üç ile çarptığım takdirde doğal olarak burayı da üç ile çarpacağım. Bu işlemi yaptığınız zaman en azından paylaştırmayı daha net görebiliyoruz. Şu üçler birbirini götürdüğü için burası R olarak kalıyor. Burası da üç R olarak kalıyor ve sizin artık bunu V potansiyeline paylaştırmanız gerekiyor. Aynı uzun uzun işlemleri yapmayacağım. Hızlı bir şekilde gidelim. Burada gördüğünüz gibi bire üç oranı var. Toplam kat dört. Demek ki bu V bölü dörde üç V bölü dört olarak ayrılacak. E, büyüğe büyük, küçüğe küçük gideceğine göre şuradaki R kavramına üç V bölü dört gidecektir diyeceksiniz. Buradaki R bölü üç kavramına da V bölü dört gidecek diyeceksiniz. Şimdi bunlarla ilgili şöyle bir genel kalıp var. Yani genel kalıptan da biraz bahsedeyim. Çok sık karşımıza çıkan bir kalıp. Özellikle lamba sorularında şu şekilde bir kalıpla karşılaşırsınız. Yalnız bu kalıbın uygulanabilmesi için dirençlerin özdeş olma zorunluluğu var. Şöyle bir kalıp. İki tane paralel, yani buna R, R diyebiliriz veya iki R, iki R diyebiliriz. Buna da R diyeceğiz. Doğal olarak bütün dirençler eşit olacak. Bir de bunun tersi, yani bu kalıpla da bu da olur. Eğer böyle de bir şeyle karşılaşırsanız şaşırmayın bu nedir diye. Şimdi bu şekil itibariyle çatala benzediği için ben buna çatal kalıbı diyeceğim. Çatal kalıbındaki durum nedir? Çatal kalıbını gördüğünüz takdirde yukarıdaki uzun uzun her bir işlemi yapmak yerine, ki bunun ispatını da yapacağım, direkt olarak şuraya V bölü üç, buraya V bölü üç, buraya iki V bölü üçü koyabiliyorsunuz. Bu çatalın sapı, bunlar da dişleri olarak düşünün. Sapa iki V bölü üç gelecek. Aynı şekilde burası da iki V bölü üç, burası V bölü üç, burası da V bölü üç olacak. Şimdi bunun ispatını yapalım. Niye böyle oluyor? Buradaki dirençler paralel. Buradaki dirençler paralel olduğu için önce eş değerlerini bulmam gerekir ki eş değerlerini bulduğunuz zaman burası R olarak devam edecek. Şuraya R, R'den R bölü iki olacak. Şimdi bunun kesirli olduğunu görüyorsunuz. Kesirden kurtarabilmek için Burayı ve burayı iki ile genişletiyorum. iki ile genişlettiğim takdirde benim yeni direncim, yeni devrem daha doğrusu iki R'ye R oluyor ve bizden V potansiyelini paylaştırmamız isteniliyor. bire iki oran var. Toplam oran üç. V'yi üçe böldüm. Bu durumda V bölü üç buraya gitti. iki V bölü üç doğru orantıdan buraya gitti. Yani R bölü şimdi geriye doğru gelin. R bölü ikiye V bölü üç gidiyor. Ama R bölü iki paralel bağlamadan kaynaklı gelendi ki paralelde potansiyeller eşittir. Eğer R bölü iki üzerine V bölü üçlük potansiyel düşüyorsa bunlara da V bölü üç potansiyel düşecek. Paralelde potansiyellerin eşit olduğunu kesinlikle unutmayın. Bu şekilde bu işlemleri sürekli yapmak yerine çatal kalıbını gördüğünüz zaman V bölü üç, V bölü üç, iki V bölü üçü yerleştirebilirsiniz. Şimdi aynı şekilde biraz daha zor sorularda şu yukarıdaki kol üzerine veya aşağıdaki kol üzerine fark etmiyor. Yani şurada sap kısmı tekrar. Şurada bir direnç. Üste koyalım biz. Burada bir direnç daha. Altta tek direnç. Bu da bir kalıp bizim için. Şimdi bunu da başka bir isim bulamadığım için öyle söyleyeyim. Hani bu çataldı. Buna da kaşık diyelim biz o zaman. Şimdi kaşık kalıbını da görürsek eğer, kaşık kalıbında da direkt olarak şuraya V bölü beş, buraya V bölü beş, buraya iki V bölü beş, buraya da üç V bölü beş potansiyelini direkt olarak yazabilirsiniz. Altını çizerek söylüyorum. Bunu yapabilmeniz için dirençlerin özdeş olma zorunluluğu var. Dirençler özdeş değilse normal öğrendiğimiz yöntemle yapacağız. Şimdi bunu da ispatlayalım biz size. Bir kere yapmış olacağız ispatı sonuçta. Şunun ispatını yaparsak bakın eşdeğer direnç. Çünkü potansiyeller seri devrelerde paylaştırılır. O yüzden bu devreyi, bu dirençleri seri hale getirmek zorundayız. Seri hale getirebilmek için önce şu iç taraftaki işlemi yapalım. Bunların her birinin direncine R diyelim biz. Şu şekilde R dedik. E, yukarıda şu aşağısı yani sap kısmı aynen kalıyor. Şimdi yukarıda ne oluyor artık? iki R oluyor. Aşağıda R oluyor. Şimdi bunu da tekrar şöyle aşağıya alalım. Şurayı eşdeğerini yaparsak şurada R'niz var. Burası çarp böl topladan iki bölü üç R yapar. Yani iki R bölü üç yapıyor. Şimdi ben bu kesirden kurtulmak için genişletme yapacağım. Bunu üç ile çarpacağım. Bunu da üç ile çarpacağım. Bunları çarptığım takdirde benim son halim şu şekilde bir devre oluyor. üç R Ve iki R. Benden paylaştırılması istenilen potansiyelim de V. Şimdi bu potansiyeli paylaştırırken katlara göre paylaştırıyorum. Burada iki kat var ortak katı bulabilmek için. Burada üç kat var. Toplam katınız beş. O yüzden ben burayı beşe bölüyorum. Şimdi beşe böldüğümde bir katı bulmuş oluyorum. Bunun iki V bölü beşi bir yere gidecek demektir. üç V bölü beşi bir yere gidecek demektir. Büyüğe büyük, küçüğe küçük gidecek demektir. Şimdi yukarıya doğru tersten bunları yazmaya başlayalım morla. E, büyük olan burası, yani üç R'ye gidecek olan üç V bölü beş. iki R'ye gidecek olan iki V bölü beş. Şimdi bu üç R bakın hiç değişmiyor. Yukarıya doğru giderken, yani buraya doğru geldiğinizde hiç değişmediği için üç V bölü beşin anlamı buradan gelir. Ama bu iki V bölü beş paralellerden kaynaklı bir şey. Yani yukarıya çıktığınız zaman bu iki R ve R buradaki paralel olduğu için bu potansiyelde, bu potansiyelde iki V bölü beş, burası da iki V bölü beş olacaktır. Alttaki iki V bölü beşin gelme sebebi bu. Yani buradaki iki V bölü beşin gelme sebebi bu. Peki üstte ne var? Üstte iki R şuradaki seriden geliyor. Serilerden geliyor yani. E, seriler eşit olduğuna göre iki V bölü beşi iki eşit parçaya bölerek yapıyorum bunu. O da V bölü beş, V bölü beş olarak çıkıyor. Böylelikle bütün potansiyel paylaşımlarını anlatmış olduk. Şimdi sırada akım paylaşımları var. Akım paylaştırmayı paralel devrelerde yapacaksınız. Paylaştırmayı yine aynı potansiyeli paylaştırdığımız gibi ekoklara göre yapacağız. Yani dirençlere göre yapacağız. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor bu durumda. Bizim V I R formülümüze göre, yani Ohm yasamıza göre akımlarla dirençler çarpım durumunda, yani ters orantılı. Bunun Türkçe meali şu: büyük dirence küçük akım gidecek şekilde, yani ters orantılı olarak dağıtmamız gerekli. Şimdi ilk şekle baktığımız zaman dirençler aynı, eşit. O zaman burada bir kata bir kat var diyebiliriz. Bir kata bir kat olduğu zaman toplam katımız tekrar iki olacak. Bu yüzden gelen akımı ikiye böldüğümüzde bir katını buraya, bir katını buraya vereceğim. Yani alttan geçen akım I bölü iki olacak. Buradan üstten geçen akım I bölü iki olacak. Ya da kısacası zaten dirençler eşitse ve iki tane ise eşit olarak paylaştıracaksınız. Ama şu şekilde iki R'ye R tarzında bir devremiz varsa o zaman burada katlara göre, yani en küçük ekok ki bunlar ikide birleşiyorlar biliyorsunuz. Burası iki kat oluyor, burası bir kat oluyor. Toplam katınız üç. O yüzden akımı üçe bölüyorum.
Bunun bir bölü üçü yani bir katı bir yere gidecek. iki katı iki i bölü üçü bir yere gidecek. Bu da ters orantılı gidecek. Küçüğe büyük, büyüğe küçük gitmesi gerekiyor. O yüzden iki R'ye i bölü üç giderken R'ye iki i bölü üç gidecektir. Şimdi burada da yine üç tane var olduğunu görüyorsunuz. üç tane varsa bunların en küçük ortak katlarında birleştirelim ekokta. altıda birleşir bunlar. O yüzden burası iki kat, burası üç kat, burası da altı kat olacak. altı kat olduğu zaman toplamda on bir yapıyor. on bir yaptığına göre i'yi on bire bölüyorum. Bir katı i bölü on bir çıktı. O yüzden katlara göre en küçük r olduğundan dolayı altı kat, yani altı i bölü on bir buraya gidecek demektir bu. üç i bölü on bir buraya gidecek. iki i bölü on bir de buraya gidecek deyip parçalayabiliyorsunuz. Şimdi burada kontrol etmek istersek eğer, sağlamasını almak isterseniz eğer, Ohm yasası formülüne göre I çarpı R'lerin birbirine eşit olması lazım. Yani I bölü iki çarpı R, I bölü iki çarpı R potansiyeller eşit olacağı için. Burada iki i bölü üç, burada da iki i bölü üç. Burada altı i bölü on bir, burada altı i bölü on bir, burada da altı i bölü on bir. Bu şekilde de akımları parçalıyoruz. Akımları parçalamayı da gösterdiğimize göre artık bunları sorular üzerinde uygulamaya başlayalım.